Adıyaman Üniversitesi Web of Science verilerine göre akademik yayınlarda Türkiye'de 9. Güneydoğu'da ise 1. sırada yer aldı. Adıyaman Üniversitesi, Web of Science verileri esas alınarak hazırlanan akademik yayın sıralamasında ülke genelindeki devlet üniversiteleri arasında 9. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki üniversiteler arasında ise 1. olma başarısı gösterdi. Memurlar.net tarafından hazırlanan 2019 yılı Devlet Üniversiteleri Yayın Sıralaması raporunda üniversitelerin indeksli yayın performansları 14 farklı göstergeye göre değerlendirildi. Web of Science verileri esas alınarak hazırlanan raporda üniversitelerin indeksli yayın sayısı öğretim üyesi ve öğretim elemanları sayılarına bölünerek iki farklı skor elde edildi. Adıyaman Üniversitesi, 2019 yılında öğretim üyesi başına düşen indeksli yayın sayısı bakımından devlet üniversiteleri arasında en yüksek puana sahip olan 9. üniversite olma başarısı gösterdi. 2006-2008 yılları arasında kurulmuş devlet üniversitelerinin genel yayın sıralamasında Adıyaman Üniversitesi 41 üniversite arasında en yüksek skora sahip 3. üniversite olarak önemli bir başarıya daha imza atmış oldu. Elde edilen başarılı tabloyu değerlendiren Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut, elde edilen başarıda emeği geçen tüm akademisyenlere teşekkür ettiğini belirterek, Adıyaman Üniversitesi'ni el birliğiyle en güzel yerlere taşıyacağımızdan eminim. Emeği geçen tüm akademisyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum dedi.